Hacim hesabında yeni bir yöntem göreceğiz şimdi. Silindirik kabuk yöntemi. Şimdi e, bu yöntemde daha önceki yöntemden farklı olarak daha önceki yöntemde işte disklere ya da e, neydi o halkalara bölüyorduk alanı, dilimliyorduk. Bu sefer ise bir hacim düşünün, bir üç boyutlu cisim, onu kurabiye kalıpları gibi silindirlerle dilimlediğimizi düşünelim. Buna daha güzel örnek belki ağaç kabuğu olabilir. Şöyle e, nasıl diyelim, yukarıdan dik bir iz düşüm olarak şöyle bir ağaç kütüğü düşünün. Ağaç kütüğünün neleri vardır? Şöyle yaş halkaları vardır değil mi? Yaş halkaları, yaş halkaları. Ve bu halkaların her biri aslında birer silindirdir. Şöyle birer silindirdir. Ve ben o tek tek bütün silindirleri ayıklarsak bu, bu kütüğün hacmini bulabiliriz. Şimdi bu mantığı, yani şuradaki bu ağaç kabuğundaki bu mantığı e, daha genelleştirerek hacim bulmaya çalışacağız. Her iki yöntemde de tabii ki bulmaya çalıştığımız hacim aynı olduğu için e, aynı sonucu buluruz. Sadece yöntem farkı vardır. Şimdi mesela diyelim ki böyle bir e, hacimle ilgileniyoruz. Şimdi böyle bir hacimin en içteki yüzeyinden birazcık küçük dışa şöyle bir parça aldığımda e, ve bu da işte bunu bütün üç yüz altmış derece boyunca aldığımızda böyle bir silindir çıkacaktır karşımıza. Şimdi bu silindirde de, de şurası tabii bize yükseklik olarak gelir. E, şurası ise işte bu silindirdeki e, bir bize tabii bunu mümkün olduğu kadar küçük alarak işte en sık aralıklarla bir sürü böyle silindirler elde edeceğiz. Bu da bize burada silindirin genişliğini verecek. Ondan sonra şu ise uzunluk. Şöyle bir, değil mi, çevre uzunluğu var. Bu çevre uzunluğunu yarıçapı kullanarak da bulabiliriz. O yarıçapları da yine soruda verilenlerle bulacağız. Ama genel olarak mantığımız işte budur. Bu şekilde X'te silindirleri bölerek e, hacmi elde etmeye çalışacağız. Şimdi e, kabuk yönteminde biraz daha açıklayacak olursak, şimdi dönel cismi elde edilişini biraz anladık. Şimdi dönel cismin elde edilişinde mesela dönme ekseni burada y, şu y, x eşittir L doğrusu verilmiş. Dönel cismi nasıl kabaca çiziyordum? Şunun simetrini bu tarafa çizip dönme izini alıp döndüğünü düşünüyordum. Şimdi yine kabaca aynısını düşünürsek şöyle ben simetriğini almaya çalışacağım.
Evet, simetriğini işte şu şekilde aldığımız zaman işte şöyle bir hacim oluşacak. Ondan sonra şurada da içteki o boşluk oluşur. Şöyle bir hacim oluşur. Kabaca. Tabii şu köşeden şu köşeye de ulaşıyor. Tabii bunları böyle birazcık daha düzgün çizmek lazım belki. Ondan sonra şu köşeden şu köşeyi çizince biraz karıştı gibi oldu. Yani böyle bir hacim oluşur. İçi de boş, dışı böyle bir hacim. Şimdi asıl e, burada hani silindirin nereden geldiği, yani kabuk yönteminde silindirleri kullanacağız. Silindirin nereden geldiğini şuradaki bir tane alandan alacağımız dikdörtgenden düşünebiliriz. Bu alanın şimdi şu eğri dönerken ya da şu alan dönerken şöyle üç yüz altmış derece boyunca şu izi ortaya çıkartacak. Ve bu alan içerisinden şöyle bir dikdörtgen alıp onun izine bakarsanız o da bize bir silindir verecektir. Yani bir dikdörtgeni üç yüz altmış derece döndürdüğümüzde, değil mi? Bir dikdörtgeni şöyle şunun etrafında üç yüz altmış derece döndürdüğümüzü düşünürsek ondan sonra şöyle bir silindir çıkacaktır karşımıza. Bu işte içi, bu dış yarıçapı, dış yarıçapı şöyle, iç yarıçapı ve dış yarıçapı şeklinde şöyle bir silindir çıkacaktır. Şuradaki görselde de daha güzel anlatılmış. Şimdi bakın bu şu üç boyutta şu dikdörtgene şu karşılık geliyor. Ve bu üç yüz altmış derece döndüğünde böyle bir e, silindirik kabuk oluşur. Yani iki tane, bir içte bir dışta böyle bir silindirik kabuk oluşur. Şimdi bu dikdörtgenlerden burada kaç tane var? Sonsuz sıklıkta sonsuz tane var. O zaman bu, bu hacimlerden de, yani bu silindirik hacimlerden de sonsuz sıklıkta sonsuz tane böyle silindirik hacimden oluşuyor diyebiliriz benim şu çizmeye çalıştığım üç boyutlu cisim. Şimdi bu tabi bu kabukları elde ettiğimizde şu kabuğun şu çevresi çevresi bir dairedir ve dairenin çevresi iki pi R'dir. E, yükseklik de işte zaten bize verilecek. İşte H ya da işte o, bunu bulacağız, hesaplayacağız. E, yine genellikle integralin e, aralığı bu H'den gelecek bize. Ondan sonra e, ve işte bu bu kadar, yani sonsuz tane simetrik A'dan e, sonsuz tane silindir A'dan B'ye kadar e, integrallenerek oluşacak olan e, hacimi bulabiliriz. Yani şunu demek istiyorum. A'dan B'ye kadar iki pi kabuğun yarıçapı iki pi R, yani burası bize o L uzunluğunu veriyor. Çarpı yükseklik, işte bu hacim e, A'dan B'ye e, integrallenirse bu alan, pardon şurası alan olacak. Bu alan A'dan B'ye integrallendiğinde karşımıza şu hacim formülü çıkmış olur. E, bu hacim formülü disk yöntemine göre e, Bir kolay yanı var. O da e, biraz daha formül, yani çizimden uzaklaşarak formülize edilmiş bir e, ifadedir. E, öte diğer e, yöntemlerde çizime biraz bağlıyız açıkçası. Burada ise biraz daha çizimden daha bağımsız şekilde e, formülü kullanarak sonuca ulaşmamıza olanak sağlıyor bu yöntem. Bu yöntemin en güzel yanı o. Onun, onun haricinde her iki yöntem, hatta şimdi üç yöntem sayabiliriz. Disk öğrendik, halka öğrendik. Bu ikisi birbirinin ikiz kardeşi. Ondan sonra bir de bu kabuk yöntemi. E, bu yöntemler arasında e, sonuç hep aynı çıkacaktır. Aynı hacimi hesaplıyorsak. Ama işte dediğim gibi grafikten bağımsızlık ihtimali olduğu için bu yöntem birazcık daha avantajlı gibi durabiliyor. E, tabii biraz sorunun tipiyle de alakalı. Yani şimdi soru direkt ona yönelik verilmesi lazım. Mesela şurada şimdi genel bir ifade var. Ona bir bakalım. Şimdi dikey bir doğru etrafında dönme için kabuk formülü. Şimdi x ekseni ile sürekli bir y eşittir fx pozitif ve L a'dan küçük, x b'den küçük, yani L küçük eşit a küçük eşit x küçük eşit b fonksiyonunun grafiği arasında kalan e, bölgenin x eşittir L dikey doğrusu etrafında döndürülmesiyle elde edilen cismin hacmini bulurken bu formülü kullanabiliriz. A'dan B'ye integral iki pi kabuk yarıçapı, kabuk yarıçapı bize e, yine verilecek. Ondan sonra x eksi L'dir kabuk yarıçapı. Ondan sonra ve kabuk yüksekliği de y eşittir fx, yani fx'tir. Bu şekilde bulabiliriz. Şimdi kabuklar kullanarak bir hacim bulma sorusu. Şimdi y eşittir üç x kare parabolü şurada çizilmiş. Ondan sonra e, ile sınırlanan bölge, x ekseni ile bu parabol arasında sınırlanan bölge x eşittir eksi bir dikey doğrusu etrafında döndürülerek bir dönel cisim oluşuyor. Dönel cismin hacmini bulalım. Şimdi bu cisim döndürüldüğü zaman ortaya bu şekil çıkar. Gözünüze döndürün. Şu alan şöyle dönüyor. Üç boyutlu. İçinde şöyle bir boşluk var. Şimdi bunu y ekseni, yani y x eşittir eksi birde döndüğü için ondan sonra buradan yatay bir dik kesit alarak halka yöntemiyle de çözebiliriz. Tamam. Halka yöntemiyle de çözebiliriz. Ama burada tabii biz şimdi konumuz kabuklar kullanmak. Yani silindirik kabuklar yöntemini kullanmak. E, onu kullanacağız.
Silindirik kabuğun yarıçapı buradan şuraya kadar, merkez burası ya. Bakın şu merkez. Şimdi buradan başladığını düşünün. Yani herhangi bir tane şuradan x ekseninden bir yer alıyoruz. Şurası, şurası, şurası. Bunların hepsini sonsuz adette alacağız işte. İntegral onu gösteriyor bize. Şuradan bir aldığımız temsili bir tanenin e, yarıçapı e, x artı birdir. Yani şurası eksi bir. Değil mi? Şurası tam e, x eşittir eksi bir doğrusu olduğu için şu kadar mesafe bir birim. Buradan da e, şu kadar maviyle çizdiğim bu bir birim. Buradan da x'e kadar olan kısım x birim. Toplam uzaklık x artı bir. Yani yarıçap, yarıçap x artı bir. E, yükseklik, e, yükseklik de zaten e, nereden göstereyim? Şuradan göstereyim. Şimdi şöyle aldığımız zaman tam bu eğrinin üzerinde. Şimdi burası x ise, işte burası y ise bu x y noktasıydı. X eşit, yani y yerine de ne yazabiliriz? Fx'i yazabiliriz. X'e üç x eksi x karedir. Yani şu yükseklik üç x eksi x karedir. Tamam, yükseklik de üç x eksi x kare. O zaman hacim ne olacaktı az önceki formülden? iki pi işte x artı bir ondan sonra çarpı yükseklik. Bu uzu, şu e, çevreyi buldum şu an. Bu çevre çarpı yükseklik silindirin bize hacmini verecek. Yükseklik üç x eksi e, x kare dx integraliyle cismin hacmini bulabiliriz. Tabi bir de integralin sınırlarını bulmamız gerekiyor. Şimdi e, sınırlar burada x ekseni üzerinde belirlenecek. E, şurada şöyle ki mouse'la göstereyim. Şimdi cisim e, sıfır ile üç arasındaki şu parabolün dönmesiyle oluştu. Şu sıfır ile üç arasında. O zaman bizim bu silindirlerimiz de x eşittir sıfırdan başlayacak ve büyüye büyüye şöyle, yani şu silindirin gitgide büyüdüğünü düşünün. Bir büyüyor, bir büyüyor, bir büyüyor. üçe kadar büyüyecek. Ondan sonra şu şekilde kabuklar şeklinde. Tabii yani üçe kadar şöyle x'ler büyürken belki yukarıdan kısalabilir. O artık şekle kadar, değil mi? Şuraya kadar uzuyor. Sonra gitgide silindirler kısalıyor. Çok üzerine çizim yapmak istemiyorum. Çizdikçe daha çok karışır. Zihninizde canlandırın artık. Tam şuradan bir tane silindirik kabuk olduğunu düşünün şu şekilde. Biraz kısa ama işte genişçe bir şey olur. Ondan sonra yani sıfır ile üç arasında değişiyor x'ler. O zaten şu şekilden de belli. sıfır ile üç arasında dönüyor ve o şekilde oluşuyor. Ee, ve bizim silindirik yani kabuklarımızda sıfır x'leri sıfır üç arasında değişiyor.
Ondan sonra bu notlarımızda bu integralin çözümü de var bu şekilde. Zaten basit de bir integral parantez açarak hesaplanabiliyor. Şimdi silindirik kabuk yönteminde y ekseni etrafında döndürerek şöyle bir hacim hesaplayacağız. Şimdi y eşittir kök x eğrisi x ekseni ve x eşittir dört doğrusu ile çevrelenen bölge y ekseni etrafında döndürülerek bir cisim üretiliyor. Dönel cismin hacmini bulunuz. Şimdi bu cisim, şu bu alan döndüğünde işte y ekseni etrafında döndüğünde ortaya çıkacak olan şekil kabaca işte şöyle simetriğini de aldığımız zaman şu şekilde bir şekildir bakın. Görüyor musunuz? Ortasında böyle bir göçük olan, tam şurada noktada o göçüğe sıfırlanan. Şöyle ben tabii tam simetrik çizemedim. Ondan sonra ortasında böyle içe doğru göçen, ondan sonra bir simetrik bir şekildir. Şimdi bu şekli e, dik kesitinden veya da işte alanını bulmaktan uğraşmadan e, ne yapacağız? E, kabuk yöntemiyle hacmini bulmaya çalışacağız. Şimdi y ekseni etrafında döndüğüne göre bir x aldım. Ondan sonra bu x buraya çıktığı zaman bu y eşittir kök x'ten şu mesafe kök x olur. Tamam, x'e y noktası y eşittir kök x. O zaman şu mesafe kök x olur. Bu nedir? Silindir, yani kabuk olan kabuk silindirin ya da kabuğun yüksekliğidir. Ondan sonra e, başka e, ne, ne etrafında dönüyor? Y etrafında, yani x eşittir sıfır. Y x eşittir sıfır doğrusu demek. O zaman yarıçapımız x eksi sıfırdan x olacak. Yani integral iki pi çarpı kabuğun yarıçapı x, yani x eksi sıfırdan x, yükseklik ise kök x olacak. sıfırdan dörde kadar değişim olduğu görülüyor. Bu şekilde hacmi bulabiliriz. X ekseni etrafında döndürme ile silindirik kabuklar yöntemi örneğine bakalım. Şimdi y eşittir kök x eğrisi x ekseni ve x eşittir dört doğrusu ile çevrelenen bölge şurada verilmiş. X ekseni etrafında döndürülüyor. Oluşan cismin hacmini kabuk yöntemiyle bulalım. E, şimdi bu sefer x ekseni etrafında döneceği için tabi oluşacak cisim şu şekilde. Daha önce mesela bunu disk yöntemiyle de çözmüştük diye hatırlıyorum. Ondan sonra şu şekilde bir cisim oluşur. Şimdi bu cisime baktığımız zaman bu sefer tabii genel olarak kabuk yönteminin formülü neydi? iki pi çarpı kabuk yarıçapı çarpı kabuk yüksekliği. Tabii x ekseni etrafında döndüğü için bu sefer dy alıyorum. Kabuk yarıçapını da kabuğun yüksekliğini de y cinsinden bulmam lazım. Bunlar hep x ekseni etrafında döndüğü için bu şekilde oluyor.
Şimdi e, yine şurada mouse'u ta- takip ederseniz, şimdi buradan herhangi bir nokta aldığım zaman silindirin yarıçapı şurasıdır. Yani y birimdir. Çünkü bu x y noktasıysa y birimdir. Y'yi yalnız bırakalım. Pardon, e, x'i yalnız bırakalım. Yükseklikte lazım olacak. X'i yalnız bırak. Her iki tarafın karesini aldım. Y kare eşittir x. X eşittir y kare yani. X eşittir y kare, evet burada. Şimdi şu kırmızı buradan yükseklik y. Buradan buraya kadar da silindirin yarıçapı. Şurada da aynı görsel üç boyutlu bir daha anlatılmış. Bakın şuradan şuraya kadar y birim. Yarıçap. Bu y işte değişecek. Sıfırdan ikiye kadar böyle değişecek. Ondan sonra bu y değişirken de yükseklik de yine değişecek böyle adım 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 adım. Ondan sonra burada da işte şöyle bir kırmızı çizgiyle gösterilen yükseklik var. Yükseklik dörtten değil mi? Şuradan yani bunun tamamı dört. Ondan sonra şu uzaklığı çıkartırsam ondan sonra yüksekliği bulurum. O da bu uzaklıkta nedir? X eşittir y kareden y karedir. Yani şurası y kare. Değil mi? Şurası y ise burası da y kare. Ondan sonra çünkü bu e, x eşittir y kare noktası. O zaman x'e indiğim yer y kare olmalı. dört eksi y kare de bu yüksekliği verir bana. Şimdi o zaman iki pi çarpı kabuk yarıçapı y çarpı kabuk yüksekliği dört eksi y kare dy. İntegral aralıkları y ekseninden bakacağım. Y ekseninde sıfır dört aralığında işte fonksiyonda yerine yazarsanız, değil mi? X yerine dört yazarsanız iki çıkar. Zaten sıfır da sıfır, yani sıfırın karesi sıfır, ikinin karesi dört. sıfır iki arasında integralin değiştiği görülüyor. Bu integrali kolay bir şekilde hesaplayabiliriz.